Merhaba, bize kendini tanıtır mısın?
Adım Nur Tarım, Abdülhamit Han Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Moda Tasarım ve Teknolojileri bölümü okuyorum.
Bu projede dönüşüm hakkında ne düşünüyorsun?
Doğayı korumak amaçlı alanımdaki atıkları araştırdım, inceledim. Günümüz içinde kullanılabilecek şekilde ürünler tasarlıyorum.
Yaptığın tasarımda neyden ilham aldın?
Dönüştürmeden ilham aldım. Ormanlar, ağaçlar, çiçekler, yapraklar, sarmaşık ve yağmur ormanları gibi.
Hangi malzemeleri kullandın?
Evimizde kalan, artık modası geçmiş kullanmadığımız kıyafetlerden, tişörtlerden, atölyemizde olan son top artık kumaşlardan ipler elde ettim. Başka ne katabilirim diye düşündüm. Kablo içi telden hem örgümü artık bitirmek ve sabitlemek istedim. Hem de kıyafetime daha bir parıltı katması için tel kullandım. Ayrıca çiçeklerin içine tomurcuk olarak da teller ekledim.
Maliyeti ne kadardı?
Hiçbir maliyeti yok, tamamen atık ürünlerden elde ettim.
Hangi teknikleri kullanarak yaptın?
Atkı ve çözgü tekniğini kullandım. Diğer tarafta ise orman görüntüsü vermek istedim.
Bu ürünün nerede kullanılmasını amaçladın?
Sahil kenarında plaj kıyafeti olarak veya günlük kıyafet üzerine yelek olarak kombinlenebilir.